İnsanlık tarihinin en eski ve en güçlü uygarlıklarına ev sahipliği yapmış olan Anadolu topraklarında bugün hala yemeklerde, ritüellerde, kutlamalarda, törenlerde o büyük uygarlıkların izleri bulunmaktadır. Atatürk'ün de dediği gibi geleceği bilmek için en az 7 bin yıllık tarihimizin izlerini bilmek gerekir. Sümeroloji, Hititoloji o günlerde bir hayal. Çivi yazıları bölümü var Philadelphia Üniversitesi'nde. Fakat Türkiye'de Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Sümeroloji, Hititoloji, Astroloji vesaire diye alanlar kuruyor. Olay olacak şey değil. İnsanlar diyorlar ki bunlar kurulamaz. Ama kuruluyor. Sebebi ne? O da diyor ki biz diyor kuracağız, üzerinde çalışacağız. O yarın diyor onlar da kuracaklar, öğrenecekler. Nitekim biz 36'da bölümleri açtık. 1947 yılında Philadelphia Üniversitesi bölümleri açabildi. Bu çok büyük bir uz görüştür. Türkiye'nin ilk kadın arkeologlarından Muhibbe Darga'ya göre yalnızca kraliçenin değil, halk içindeki kadınların da toplumda etkin rolü vardı. Hukuki metinlere göre de kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Bu konudaki bir başka büyük duayenimiz Muazzez İlmiye Çığ Hanımsa Sümer ve Hitit'te kadının rolünü şöyle anlatıyor. Sümerler'de kadının yeri son derece yüksek. Sümerler bürosuz, 5000 yıl önce bizden şeymiş, Sümer'de kadın her işe girebiliyor. <laughs> Hitit uygarlığının Hint-Avrupa dilleri konuşan pek çok uygarlığın bir araya gelmesiyle ve buluşmasıyla kurulduğu söylenir. Aslında Asur ticaret kolonileri çağından kalan Asurca çivi yazılı belgelerde biz Hititçe kişi isimlerine rastlıyoruz ve anlıyoruz ki bu dönemde de Anadolu'da Hititli insanlar, Hitit kökenli insanlar yaşıyordu. Tunç Çağı tabletlerinde Hitit'teki kadının iş hayatında ve ticarette etkin olduğu bulunmuştur. Yani demek ki Anadolu'da aslında kadının e, yeri bakımından düşünecek olursak te o Neolitik Çağ'dan gelen ana tanrıça kültünün ya da kadın merkezli bakış açısının aslında 2. bin yılda da Tunç Çağlarında da Anadolu'da etkili olduğunu anlıyoruz. Tabii e, bütün bunları aslında çok net söylememizin bir nedeni e, bu dönemde Anadolu'da yazının olması. Çağdaş kültürlere göre, özellikle Mezopotamya'daki kültürlere göre kadının, kadınlarının görünürlüğü çok daha yüksek. Yani kadınlar hem metinlerde hem sanatta çok daha belirgin bir şeklini görüyoruz. Hatta bazı kraliçeler, en başta olmak üzere Puduhipa en meşhuru olarak resmen devlet aktörü olarak da karşımıza çıkıyor. Ben bu durumu Hititlerin yaşadığı coğrafyaya bağlıyorum. Çünkü bu coğrafyada her el, her kol, kolu lazım ekonomi üretmek için. Yani harmanda, tarla işlerinde kadınları da lazım, çocukları da lazım. Her yaşta insanın, insanın bir paye ekonomiye. Katması gerekiyor. Mesela bir kraliçeye baktığımız zaman kral ve kraliçe eşitliğini görüyoruz. Bunun birçok şeyde kraliçe de kral gibi devlet yönetimine katılıyor, siyasi, politik olarak etkinliği var, dini törenleri idare ediyor. Aynı zamanda mahkeme zabıtlarında kraliçelerin etkinliğini görüyoruz, karar verebiliyorlar yasa metinlerine bakacak olursak bunlar genelde evlenme ve boşanma ile ilgili metinler diyebiliriz evlilik konusunda Hitit kadınına bir başlık veriliyor kuşata adını verdiğimiz bir başlık veriyor erkek kadınla evlenirken evlilikte genel anlamda eşit haklara sahip oldukları söylenebilir ama bazı maddeler var ki işte Hitit kadını tabi eşine Sadık olmak durumunda, eşini aldatması durumunda eğer bu evde gerçekleşirse, evde gerçekleştiği durumda kadın suçlu olarak kabul ediliyor ve cezalandırılıyor. Ama eğer dağlık bir alanda gerçekleşirse erkeğin suçlu olduğu kabul ediliyor. Bu tür evlilik dışı beraberlik konularında bu da yasalarla kayıt altına alınmış diyebiliriz.